Türkiye Cumhuriyeti'nin evlatları olarak taşıyacaksınız. Sizin unutmayın çok eski ve şanlı bir tarihiniz var. Sizin dünyaya istikamet çizmiş bir ecdadınız var. Unutmayın sevgili çocuklar. Sizler Alparslan'ın, Osman Gazi'nin, Fatih Sultan Mehmet'in, Kanuni'nin, Yavuz'un, Sultan Abdülhamid'in torunlarısınız. Sizler Şeyh Edebali'nin, Akşemseddin'in, Molla Gürani'nin, Ali Kuşçu'nun, Yunus Emre'nin, Mevlana'nın, Yahya Kemal'in, Mehmet Akif'in istikamet çizdikleri bir milletin mensuplarısınız. Sizler Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı Gazi Mustafa Kemal'in ülkeyi emanet ettiği istikbalimiz olan evlatlarısınız. Her zaman söylüyorum. Sizler kendinize inanacak, kendinize güveneceksiniz. Sizler özgüvenli olacaksınız. Hiçbir millet, hiçbir devlet, hiçbir medeniyet karşısında boynunuzu yere eğmeyecek, kendinizi ikinci sınıf hissetmeyeceksiniz.